Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar birimiz hepimiz için modunda sizler için Sylas oynuyorum. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen şimdi burada ne başlangıcı yapsak hemen diye girdim de lafa. Bir, bir kere kafadan e, nerede o nerede? Heh, kara mühürümüzü alalım. Peşine bir doran yüzüğümüzü alalım. Mana sıkıntısı çekmeyelim. Üzerine bir de doldurulabilir iksir alalım. Tertemiz başlangıç yapmış olalım. Bot lane'e de koşturalım. Şimdi karşıda Caitlyn var var. Ee, erken oyunda bizi dövecekler. Çünkü çok büyük menzil avantajları var ama burada yaptıkları hata dördü tutuştur almış. Yani tutuşturla verim almaları mümkün değil. Bir tek şu işlerine yarar. Bizim iyileştirme etkilerini kırarlar. O kadar. Başka yapabilecekleri hiçbir şey yok. Tamam, dert değil. Oradan bir tane skor çıkarttık. Gayet güzel. E, yakalandıkları anda dediğim gibi kaçamıyorlar yani. Çok güzel. Aferin canım benim. Öyle hatalar yapın ya. Bize bunlarla gelin. Bana tutuştur falan atıyor bir de. Temiz, tertemiz. Umuyorum diğeri gelip base'imi bozmaz. Ben hemen resetleneyim. Üzerimize bir kuvvet kitabı çekelim. Devam. Sylas mod için çok ideal bir karakter gerçekten. Eğlenebileceğiniz bir karakter ki çok da buff'lı. Oldukça etkisini yaratıyor. Biz bir roket kemer alırız. Mesafe kapatmamız kolaylaşır. Şuna baksana, early game'i de kazanıyoruz ki biz direkt. Öldü adam. <laughs> E'yi gördünüz mü? Tamam şimdi gülmeyeyim gülmeyeyim diyorum da yani adamın yaptığı hata ya. <laughs> Çok güzel bak. Birimiz yakaladık mı gerçekten gerisi o kadar kolay oluyor ki tertemiz çıkartıyoruz. dört kara mühür yükü. Keşke kara hasatla oynasaymışım ya. Bizde hasatla oynayan var mı? Yok. Tamam, bozamadı bizim base'e. Naruto koşusu yapıyoruz ya. Tiplere bak. <laughs> Zincirler de böyle arkadan sallanıyor ya. Tam Naruto koşusu. Q mu fullesem ya? Matchup'ta emin olamadım. W mu fullesek? Q fullleyelim ya. Koridor push kabiliyetimiz kalmayacak yoksa. Oo, baksana çok fazla minyon birikti ya. Bu arada trebe bir kişi oturduktan sonra geçmiş olsun. Yakalayamadık.
Bu arada ben atılırım ya, savaşırız. Allah'tan kafasına tutuştura atmamışım diyecektim ki bizimki bayıldı. Anla ki. O biraz kaşınıyor sanki, değil mi? Ha, büyük cesaret yani. Ben bu kadar güçlenmişim. Şimdiden yüz on dört yetenek gücüm olmuş. Şu adam böyle hiç bizi küçümsüyor.
Ben kimseye hizmet etmem.
Güçlenmeye devam. Bu arada acaba başka Caitlyn'in tribüne oturunca diğer Caitlyn'e de stackleniyor mu? Onu da merak ediyorum. Onu da bir ara deneriz. Şimdi ilk etapta biz dediğimiz gibi roket kemer başlangıcımızı yapalım. Hiç sapmayalım bundan. Bununla ilerleyelim. Şu gelsin yani bize.
Hapishane beni özgürlüğüme kavuşturdu.
<laughs> Bizim takım yargı dağıtıyor. Direkt bizim oyun bitmiş ki. Bizimki bu arada sıkıntı yerde çatışmaya girdi de. Tamamdır, sıkıntı yok.
Benim gücüm.
Bana ölür mü? Nice. <laughs> Abi çok güçlüyüz ya. Gerçekten çok güçlüyüz. Yani şimdiden gidip Mejai'yi tamamlayabilirim. Tamamlamamam için hiçbir sebep yok yani şu an.
Efendilere ölüm.
Yani şuraya geçen olursa ölür yani. Net bir şekilde ölür.
Saldır.
Azıcık daha paraya ihtiyacım var aslında. Base atasım yok da. Bekleyeceğim ya ben burada. Teki daha gitti. Bizimki ölmesin de.
Gitmeye muhtaç bir avuç sığır ve koyun.
Bu arada ben bunu keserim ha.
Geçiyor.
Sıçraya da gerek yokmuş. Adam direkt düşüyormuş zaten. Bir tane daha plate alalım. Çok fena canlarını okuduk bu arada ya. Hani şu an eminim oyundan hiç zevk alamıyorlardır. Caitlyn alan kişiye bayağı bir saydırıyorlardır chatten.
Biz kuleyi aldık hatta ya. Aa yok, alamıyoruz.
Hapseden zincirler. Kırılmayı.
Güzel. Bizimki de sıçra attı bak. Sen var ya sen çok fenasın. Oo, bir Caitlyn daha gelmiş buraya. Olaylar olaylar. Bu arada ben burada devam ederim.
Bir zindan beni tutamaz.
Alamıyorum onun ultisini. Keşke ötekinden alsaydım ultiyi ya. Yakalayamadık, iyi mi?
Kolozların arasından gerçek
Bitebilir mi artık? Hazır olabilir misin? <laughs> Adam bir de base de atmıyor.
paylaşım için
Öldüm mü? Öldüm. Hatanın bu kadarı yani. Neyse. Şuradan hemen şu arkadaşı alalım. Roket kemeri alalım. Çizmemizi alalım. Üzerine Luden başlangıcı yapalım. Aslında Luden'e daha erkenden de gidebilirdik de roket kemer daha işlevsel olacak. Böyle daha hızlı mesafe kapatırız. Zaten tek atıyoruz. iki yüz yetenek gücü oldu bile. Şuna bak, tek eğli adamlar bayılıyor. Ha, diğeri de geldi. Ultisini alan yok mu? Ha, tamam, almış.
yağlı vurgan bozmaz.
Mid'de bir boşluk gördüm. Mid'dekine gidelim. <laughs> bir altı, bir yedi. Mid'deki hangisi? Ha, bir kere ölen. Adam çıldırdı. Ya bu kadar küfür etmesine gerek yok. Oyun sonuçta ama işte oyun olduğunu düşünmüyor arkadaş. El sonunda hallederiz, icabına bakarız onu. Yani tekrardan on stack yapmayı başardık. Bot lane'de bir skorlar var gibi görüyorum.
Yanlış tarafı seçti.
Ben burada avlanırım. Aa, doşlamaya çalışmadı. Öldün kankacım. Aa, bu arada başkasının şeyini alamıyorlarmış. Trap'ini alamıyorlarmış. Öğrenmiş oldum.
Ha, ultisi varmış ya. O kadar oyunu biz onun için mi yaptık? <laughs> Bir de zınk falan yazıyor bak. Çıldırmış. Helal. Onu da kes. Trebe oturmasaydı iyiydi. De öldürür herhalde. Oo. Öldü öldü. Güzel. Bu parça gelsin. Şunu satalım. Direkt peşinden şunu alalım. Çok az bir gold'u kaldı. Hatta bunu satsam bence direkt... Aa, gold'u yetmiyormuş. Helal. Çok iyi. Yenilmezle girmenin avantajı.
Ölüm bile beni zincirleyemez.
Skorların çoğu da bende kalmış ha. iki kilo olan var. bir kilo olan var.
Karanlıkta geçirdiğim on beş
Ejder mejder almadık ama almayalım da bence. Yoksa çok abartı güçlenmiş olacağız. Ama şuradaki yampiriyi alırım.
İsyan bayrağı açıldı.
Bana skor lazım. Şu mid'dekini istiyorum ya. Güzel. Tekrardan on stack.
Her Sebastian'ı kral.
Bizimki orayı pushlasın. Ne güzel. Hemen şunu bir kesmemiz lazım. Tamamdır. Güzel. Daha da skor istiyorum. Daha da fazlasına ihtiyacımız var. Güçlenelim. Güçlenebildiğimiz kadar tek atacağız zaten. <clears throat> Oo, bizimki çok ters yerde kalmış. Yalnız var ya. Vurun. Helal. Oradan bir skor daha geldi. Hadi bakayım. Dahasını da alamazlar. Şimdi Luden'i bitirdim. Bunun peşine Lich hiç fena olmaz. Hiç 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 fena olmaz. Hele ki bu kadar çok yetenek spamlıyorsak muhteşem olur. Şunu da satarım. Üzerine şu parçayı da alırım. Tamamdır. Lich bittikten sonra da Rabadon alırız. Bu elimiz tamamlanır. Yakaladı. Tek. Öldü.
Ya bu ultiye bir tanesi zırh deşme kasıyor. Bir tanesi full saldırı hızına abanmış. Şu zaten yok oyunda.
Yapacak çok iş var.
Ben hemen şuradan red'i bir çökeyim. Kuşları da alalım. Hasara bak ya. Char çok vuruyor. Gerçekten çok vuruyor. Hayda. Pardon abilerim, pardon. O neymiş öyle ya? Hepsi oradan çıktı bir anda. Üf, iyi vurduk ha bu arada. Güzel. <laughs> Bu arada bir tane daha Caitlyn ultisi yesem ölüyorum ha. <clears throat> Peş peşe ultileri salladılar mı hiç şansımız yok burada. Şunlarla bir canımı doldurayım. Hatta ben bottaki kuleyi de iteyim. Orada bot ikiyi de alalım. Ejder'e hiç yönelmeyeceğim. Bizimkiler tek alıyorlarsa alsınlar. Acelemiz yok yani. Oyunu hızlıca bitirmek gibi bir niyetim yok. Yani yapabileceğimin maksimumunu görmek istiyorum. Rakibe işkence çektirmek açısından değil ama
Büyücüler dünyayı ele geçirir. Barış için özgürlük.
hepsi buldukları yerde ulti sallıyorlar ha. Hadi ya, şuraya birisi gelsin. Keşke totemim olsa.
Güçlerini soğuk ölü parmaklarından söküp alacağız.
Bana da ulti lazım.
Karmaşayı kucakla.
Bu arada net söyleyeyim, ultilediğimin canı bayağı bir gider. Evet. Bir de canı az olan önüne geçti ya.
Arkasını kesip alacağız.
Bizim ultiler onların ultiye göre daha fazla hasar bırakıyor. <laughs> Hadi be. Eh, o kadar da değil. <laughs> Roket kemerim gelmiş olsa devam ederdim bu arada. Ben senden ulti almadım mı ya? Dur şuna bak, peş peşe ulti geliyor. Neyse, resetlenme vakti. Lich'i bir tamamlayalım. Peşine Rabadon'un gidişatını yapacağız. Bu da yirmi yüke geldi zaten. Rabadon'la birlikte bizim yetenek gücü uçar gider. Sen gel. Peşine Rabadon bitti sandım bir yana. dört yüz elli sekize çıkarttık. Yani aslında ejderi falan toplasak burada daha da fazla yetenek gücü yapabiliriz ama bilmiyorum, alırız en kötü. Bulut ejderi çıkıyormuş. O diğer ejderler bulut ejderi olursa var ya, üf. Sürekli ulti sallayacağız adamlara. Zaten şu haliyle otuz altı saniye. Ha, burada tekini gördüm. Ya bana karşı koymam mümkün değil bu arada dostum. Tek atamadım. Tek yer diye düşünmüştüm, adam tek yemedi ya. Kaynak yok, kaynak istiyorum. Rabadon'un parası bitti değil mi? Evet. Tamam, ben Infernal'a gidiyorum. Yetenek gücü arttıracağız. Bizimkiler oyunu bitiremezler herhalde. En fazla gider bir tane kule alır. Bot kuleyi de alalım. Adam hala küfür ediyor ya. Hala böyle. Oyunu bitiriyor bizimkiler de. Güzel, tamam, bitiremediler. Güzel. Ejderi de aldık. beş yüz sekiz yetenek gücü. Rabadon'la birlikte bir görelim. Ne vuruyormuşuz, kaç vuruyormuşuz. Olmazsa bu deniz atarım yerine aklımda farklı bir plan var. yedi yüz seksen sekizi görüyoruz. Bununla birlikte sekiz yüz altmış bir. Tamam, kafi. Bini göremesek de olur. Şu an herhalde vurduğum tek yer yani.
Şu adam değişik.
Ünsüz çoban halkı
Gerçekten. Adam bulduğu ne varsa kim varsa hepsine küfür ediyor. Saydırıyor. Bence Red için birileri buraya gelir. Birileri ölmek istiyor bence Red için. Ne diyorsunuz? Gerçi hepsi şu an midi tutmaya çalışıyor da.
gelenek düşünmeyen kitleleri ayakta tutuyor.
<laughs> Adam silindi silindi. Üzdün be kral.
Saklanacak tek
Ha, ölmedim. <laughs> Vallahi ölmedim. <laughs> üç Caitlyn ultisine ölmedim. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi sen doksan yetenek gücü veriyorsun. Lişlik bir işim kalmadı. Seni salacağım. Bunun peşine şundan bir yapıştırayım. dokuz yüz küsür oldu. Seni de salsak, senden bir tane daha alsak bin altı yetenek gücüne ulaşıyoruz. Güzel.
Gördün mü? Bir daha yalanla yaşayamam.
Yani Luden'i de satacağım ondan sonra. Çizmeyi de satarız. Tabii oyun bitmemiş olur. Muhtemelen bitmiş olur ama bin altı yetenek gücüne ulaştık.
Sadece koyunlara lider gerekir.
Hazır mısınız teke? Aa, atamadım ama. Ben o adama tek atarım diye düşünüyordum ya. Vurmuyormuşuz. Daha fazla vururum diye düşünüyordum. Hoho, Q'nun geri dönüş hasarını öldü adam.
Taktıklarını
Ah, öldüremedik. Tutuştura bizim adamı öldürecek. Aa, o da öldüremedi. Tamam, öldü. <laughs> Arkadaşlar birimiz hepimiz için modunda Sylas da bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.